Kızılcık Şerbeti gelmiş geçmiş en kaoslu, en entrika dolu dizilerden biri. Ancak son zamanlarda dizide izlediklerimizden ziyade setle ilgili duyduklarımız daha olaylı görünüyor. Dizide son dönemde kadroya dahil olan isimlerin birer birer ayrılması hayranlar arasında karışık tepkilere neden oldu. Giden isimlerin açıklamaları set ortamında istenen huzurun sağlanamadığını işaret ederken, yeni katılan oyuncuların da kısa süre içinde projeden ayrılması dikkat çekici bir durum oluşturdu. Dizide Pembe karakterine hayat veren güzel oyuncu diziden bakın neden ayrıldı. Dizi setinde nasıl kavga çıktı? İşte diziden ayrılan oyuncular. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Neslihan Yeldan, Kızılcık Şerbeti dizisi oyuncu kadrosundaki değişikliklerle sıkça gündeme gelmeye devam ediyor. Yeni sezonda kadroya dahil olan birçok ismin birer birer diziden ayrılması sektörde ve hayranlar arasında farklı tartışmalara yol açtı. Daha önce ayrılan oyuncular dizide beklentilerini karşılayamadıklarını ve set ortamında bazı sorunlarla karşılaştıklarını ima eden açıklamalarda bulunmuşlardı. Şimdi ise gözler diziye Sevtap karakteriyle dahil olan Neslihan Yeldan'a çevrildi. Henüz dizideki rolü devam eden Neslihan Yeldan, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımla dikkatleri üzerine çekti. Usta oyuncu şu anlamlı ve bir o kadar da düşündürücü ifadeleri kullandı. Büyüğe saygı, küçüğe sevgi, gerekiyorsa herkese azıcık da olsa empati, merhaba, nasılsın, hoş geldin, hayırlı olsun, teşekkür ederim, gerekiyorsa kusura bakma, özür dilerim. Kendisi küçük ama etkisi büyük cümleleri kullanamıyorsak, medeniyetten, adab-ı muaşeretten, görgü kurallarından yoksunuz demektir. Bu açıklama, dizinin set ortamında huzursuzluk yaşandığına dair iddiaları yeniden gündeme getirdi. Neslihan Yeldan'ın bu sözlerle kimi kastettiği net olarak bilinmiyor. Ancak iddialara göre oyuncunun bu ifadeleri dizide kızını canlandıran Feyza Civelek'e yönelik olduğu konuşuluyor. Setten gelen bilgilere göre anne kız rolünde olan iki oyuncu arasında sık sık sorunlar yaşandığı ve ara ara atışmaların olduğu öğrenildi. Bu gelişmelerin ardından Neslihan Yeldan'ın diziden ayrılacağı öğrenildi. Güzel oyuncu bir veya iki bölüm sonra diziden ayrılıyor. Sibel Taşçıoğlu, son bölümlerde Kızılcık Şerbeti dizisiyle ilgili ayrılık iddiaları gündemi meşgul etmişti. Dört karakterin diziden ayrılacağı söylentileri hayranları hem meraklandırdı hem de üzdü. Bu ayrılıklardan biri netleşti ve Zülkar karakterine hayat veren başarılı oyuncu Bahtiyar Memili, sosyal medya üzerinden duygusal bir paylaşım yaparak diziden ayrıldığını duyurdu.
Bahtiyar Memili, dizide Pembe karakterini canlandıran Sibel Taşçıoğlu ile bir kare paylaşarak şu ifadeleri kullandı. Bu hikayede yanan biz olduk annem. Seninle çalışmak dünyanın en güzel işi. Ablam benim, daim ol inşallah. Nice güzel işlerimiz olsun. Hoşça kal, iyi yıllar. Bu paylaşım hayranlar arasında kısa sürede yayıldı ve Pembe karakterinin diziden ayrıldığı kesinleşti. Ancak bu vedanın perde arkasında farklı söylentiler de gündeme geldi. İddialara göre sevilen oyuncu Sibel Taşçıoğlu başka bir diziyle anlaşma sağladı. Ayrıca sette yaşanan bazı gerilimlerin ve yapımcıyla tartışmaların da bu ayrılık kararında etkili olduğu öne sürülüyor. Dizide Pembe karakteri hikayenin temel taşlarından biri olarak izleyicilerin kalbinde özel bir yer edinmişti. Bu nedenle Sibel Taşçıoğlu'nun ayrılığı dizinin hayranlarını bir hayli şaşırttı. Peki oyuncunun yeni projeleri neler? Başka bir dizide karşımıza çıkacak mı? Şimdilik bu soruların cevabı belirsizliğini koruyor. Ancak hayranları onu kısa sürede farklı bir projede görmeyi umuyor. Diziden ayrılan oyuncuların ardından hikayenin nasıl şekilleneceği büyük merak konusu. Pembe gibi karakterlerin eksikliği dizinin dinamiklerini nasıl etkileyecek? Yeni oyuncular diziye dahil olacak mı? Yoksa mevcut karakterlerin hikayesi mi derinleştirilecek? Bu ayrılıklar her ne kadar izleyicilerde üzüntü yaratmış olsa da Kızılcık Şerbeti'nin ilerleyen bölümlerinde sürprizlerle dolu bir sezon bizleri bekliyor olabilir. Şimdi gözler hem dizinin gidişatında hem de Sibel Taşçıoğlu'nun yeni projelerinde. Peki Sibel Taşçıoğlu kimdir, gelin hayatına bir göz atalım. bin dokuz yüz doksan beş yılında Bursa Devlet Tiyatrosu'nda Tılsım adlı çocuk oyununda oynadı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünü kazandı. iki bin yılları arasında Tiyatro Fora'da Yan Etkili Konuşmalar, Tekrar Çalsam, Apaçık adlı oyunlarda oynadı. iki bin yedi yılında Kenter Tiyatrosu'nda Anna Karenina oyununda rol aldı. bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana Rus Gelin adlı ilk sinema filminde ve Kırık Ayna, Mühürlü Güller, Yadigar, Ekmek Teknesi, Gözyaşı Çetesi, Gönül Salıncağı, Serçe ve Pulsar adlı T V dizilerinde rol aldı. Aynı zamanda animasyon filmlerde seslendirme yapmaktadır. Taşçıoğlu, Medcezir adlı televizyon dizisinde Nevin karakterini canlandırmıştır. Taşçıoğlu, Murat Kolçak Köstendil ile evlidir. Güzel oyuncu asıl çıkışını ise bir zamanlar Çukurova dizisiyle yaptı. O dizi sayesinde geniş kitlelere tanındı. Aliye Uzunatağan, ekranların sevilen ve uzun süredir izleyicileri ekran başına kilitleyen yapımlarından birinin kamera arkasında yaşanan olaylarla magazin dünyasında gündem oldu. Set ortamında yaşanan gerginlikler, söylentiler ve dedikodular, oyuncularla set çalışanları arasında üst üste sorunların yaşandığını gün yüzüne çıkardı.
Özellikle deneyimli ve saygıdeğer oyuncular Müjdat Gezen ve Aliye Uzunatağan ile ilgili çıkan haberler dikkatleri üzerine çekti. Kulislerde konuşulanlara göre ünlü oyuncu Aliye Uzunatağan, uzun süredir süren bir gerilimin ardından Müjdat Gezen'e sert bir şekilde "Dizi artık bitsin, yeter artık" şeklinde bir çıkış yaptı. Bu açıklamasının yapım ekibi tarafından hoş karşılanmadığı iddia ediliyor. Set ortamındaki bu gerilim, Uzunatağan'ın dizinin kadrosundan çıkarılmasıyla sonuçlandığı öne sürülürken, bu gelişme izleyiciler arasında büyük bir şaşkınlık ve merak uyandırdı. Birçok kişi, Aliye Uzunatağan gibi tecrübeli bir oyuncunun bir projeden bu şekilde çıkarılmasını sektörde büyük bir skandal olarak nitelendiriyor. Uzunatağan'ın diziden ayrılışı hakkında ise henüz net bir açıklama yapılmış değil. Ancak set ortamındaki huzursuzlukların giderek arttığı ve yapım ekibinin bu durumu kontrol altına almakta zorlandığı kulislerde dillendirilen iddialar arasında yer alıyor. Setteki oyuncular ve çalışanlar arasındaki gerilim sadece kamera önündeki performansı değil, aynı zamanda dizinin geleceğini de etkileyebilecek kadar büyümüş bir kriz haline gelmiş durumda. Uzunatağan'ın projeden ayrılmasıyla ilgili detaylar hala belirsizliğini korurken, setin içindeki huzursuz atmosferin bu tür büyük değişimlere yol açması, diziye olan ilgiyi daha da artırmış durumda. Şu an için set arkasındaki yaşanan bu olayların nasıl sonuçlanacağı ve dizinin geleceği hakkındaki tartışmalar hızla devam ediyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.